Allah kadını önemsiz gördüğü için erkeğin yönetimine vermemiştir. Tam aksine kadın kıymetli olduğu için erkeği ona koruyucu tayin etmiştir. Kadın bir hazinedir ve her hazine gibi muhafaza ihtiyacı vardır. Kadın ayaklarının altında cennet olan annedir. Kadın insan neslini doğurup büyüten, erkeğin dinini tamamlayan değerli bir varlıktır. Erkek kadın üzerindeki yöneticiliğini suistimal etmemelidir. Unutmamalıdır ki adil yönetici olursa cennet, zalim yönetici olursa cehennem onu beklemektedir. Kadın bir hazinedir. Topkapı Sarayı'na bir hırsız girse ve kaşıkçı elmasını çalacak olsa sarayın yöneticisi kendisini korumadığı gibi için elmasa mı kızar, yoksa elmasa sahip çıkmadığı için elmasın bekçisine mi kızar? Evet, erkekler kadın için bekçidir. Aynı şekilde kadınlar da erkekler için bekçidir. Her iki taraf da görevini iyi yapmalıdır.